neyse. Şimdi buradan, tamam mı? Yani genel piyasaya baktığımız zaman e, evet, bir A T H yaşadık. Yaşamadık demiyorum. Güzel de oldu. Şimdi gereken yol aslında bundan sonrası. Yani tamam, iyi hoş, evet, yükselişler yaşandı. İşte e, piyasada küçükten de olsa büyük çaplı bir rally beklemiyorduk ama yani istediğimiz eski bölgelerden bir rally aldık. Şimdi arkadaşlar e, bundan sonrası yok. Yani işte bundan sonra fiyat nereye gider bunu ben bilemem. Bakın, bunu hiç kimse bilemez. İşte Ali Veli diyor ki B T C iki yüz elli bin dolar olacak. Ya bunu demek çok zor bir şeydir. Veyahut da bunu işte söylemek çok zordur. Ama dediğim gibi yani bundan sonrası ne olur bunu bilemem. Ama biz Fibonacci'de Fibo Extension dediğimiz noktalara bakarız. Yani işte şurası dip, burası tepe. Fiyat buralara kadar nereye kadar geri çekilme yaşayabilir, işte nereden dönebilir veyahut da <laughs> nereye kadar yükselişini yaşayabilir. Biz bunu konuşabiliriz. Yani bundan sonrasını konuşamayız. Zaten yüz on, yüz on beş bini bekliyorduk. Bakın beklemiyorduk değil. Hatta şu en son bakın buradaki işlemi aldığım, aldığım sıra yani yüz on bin beş yüzdeki işlemi aldım. E zaten o işlemi yüz on beş binde kapattım. yüz on bin beş yüzde işlemi aldık. Ee, yüz on beş binde işlemi kapattım. Zaten sonra fiyat on sekiz bin, on dokuz bin dolara doğru gitti. Neyse. Şimdi bu dominans arkadaşı benim bayağı kafamı karıştırıyor. Yani işte bu arkadaş daha rayına tam oturmadı. Yani tam burada evet bir düşüş trendine geçti de. Yani bu arkadaş hala bir yetmiş beklentisi içerisinde de olabilir. Yani şunu, bu dominans arkadaşı şöyle düşünürsek, işte buradan altmış ikilere gelip, tamam mı? Yani bölgelere gelip buralardan geri giderse var ya, piyasaya geçmiş olsun. Yani hiç kimse kurtaramaz. Yani cidden buradaki herkesi patlatırlar. Şimdi bir faiz indirimi beklentisi var. Bu faiz indirimi beklentisi piyasaya yansıdı. Özellikle Ether. Yani işte bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüzlerde Ether alanlar yani kasayı ikiye katladı. Yani iki x yaptı. Yani özellikle şuralardan Ether alın diye bas bas bağırıyorum. Çünkü dipti yani. Dibin dibiydi resmen. E şu anda da üç bin.
Şimdi burada önemli olan konu şu: geri çekilmeler. Hani geri çekilmelerde fiyata dahil olabilirsiniz. Hani şimdi işte Ether örnek veriyorum. üç bin beş yüze gitti. Sen üç bin beş yüze longlasan fiyatın dört bine gideceğini bilemiyorsun. Ama fiyatın çok şiştiğini biliyorsun. Çünkü çok şişmiş, aşırı şişmiş. Hani diyorsun buradan dönerse patlatır beni. E bu da aynı şey. Şimdi B T C'de de aynı şey. Arkadaşlar bakın. Şu altları toplamışlar ama bu altlarda bir konsolidasyon evresine giriyor. Yani fiyat buralarda yeni bir A T H için hazırlanıyor diyebiliriz. Şimdi burada e, cumartesi pazar hacmi çok önemli. Özellikle hani B T C veyahut da alt paritelere baktığınızda fiyatın o değişken yapısını görüyorsunuz. B T C nezdinde de öyle. Eğer fiyat cidden bir rally'e gidecekse ufak bir geri çekilme. Zaten fiyat o kadar çok sert gidiyor ki yani şunu bile vermiyor. İşte şuradan alayım gideyim. Yok, bunu bile vermiyor. Ve bunu veremediği için hani nereden oyuna dahil olabiliriz kısmını aslında bize göstermiyorlar. Bizim burada yapacağımız nokta ne? Birincisi, böyle durumlarda bakın şu pariteleri eğer şöyle dört saatlik mumlar böyle görüyorsanız arkadaşlar shortlamaktan vazgeçin. Yani ben açıkçası söyleyeyim. Şimdi böyle yükselişler sert oluyor ve böyle yükselişler sert olduğu için fiyatı yukarıdan veyahut da alttan öyle bir patlatıyorlar ki haddi hesabı olmuyor. Ve siz diyorsunuz ki ulan ne oluyor piyasaya, ne oluyor? Hani durum bu. Ve bu durum olduğu için e, gereken yapılarda B T C'nin o confirmation dediğimiz yapıyı vermediği sürece e, işlem almak mantıklı oldu. Ben bakıyorum bazen öyle geri çekilmelerde işte vur kaç yapıyorum. Dün yüz on sekiz bine emir attım, gelmedi ama işte V E X'ten geldi. V E X'in işlemi aldım. Binance'tan falan gelmedi. Değerlendirdim. Ee, Ether tarafını şuralarda vur kaç yaptım, sadece oydu. Şimdi B T C için yüz yirmiler kritik bir nokta. Hani herkesin beklentisine işte yüz yirmi gelecek, yüz yirmiden sonra fiyat yetmiş bine gidecek. Arkadaşlar çok sert yükseldi. Bence hani bir crash crash çıksın, çıkmazsa, öyle büyük bir düşüş gelmezse ben öyle çok büyük derecede fiyatın düşeceğini düşünmüyorum. Hani artık işte buralardan yetmiş K'lar, altmış K'lar, hatta yüz binleri bile beklememiz çok zor. Çünkü arada bir yirmi bin dolarlık fark var.
Ee, onun için hani artık şunu demeyin kendinize. Ya hocam işte buraya gitti, burada sattım, tamam çok güzel sattın, kar cebine aldın. Buraya gelirse yine alacağım veyahut da buraya gelirse yine alacağım değil. dört saatlik veyahut da bir günlük grafiklere bakın. Fiyat sert gitmiş arkadaşlar. Şu sert mumlar, tamam mı? Ee, şimdi bunun üstüne bir yeşil yine kapatırsa var ya, yeni bir A T H tazeleyecek. Onun için hani geri çekilme noktalarında bile fiyatları güzel okumanız ve güzel ilerlemenizi tavsiye ederim. Özellikle sert mumlarda short, short, short'a falan bulaşmayın. Tamam mı? Ee, dediğim gibi piyasada öyle bir sağlam crash gelmezse, hani öyle bir büyük düşüş trendine geçmezse markette ben öyle büyük düşüşler yaşayacağını düşünmüyorum. Ee, B T C tarafında benim görüşlerim var. Pozitiftir. Zaten pozitif de gidecek. Ee, herkes diyordu işte yüz elli bin, iki yüz bin geliyor yarın. O o kadar hızlı gelmez çünkü hani şuradan alan arkadaş illaki burada satmıştır. Veyahut da buradan alan arkadaş illaki buralarda satış yapıyordur. Ve bu da bunlar da arkadaşlar öyle bir iki B T C değil. Adamlar sağlam satışlar yapıyor. Hani onun için gelecek kurumsal girişleri takip etmemiz ve kurumsal girişlerden gelen o hacimleri kontrol etmemiz lazım. Yoksa diğer türlü işte abi buradan yüz elliye gider mi? Yani kurumsallar dalarsa işin içine daha fazla. Zaten Michael Saylor en son B T C için hisselerini satmaya başladı. Adam diyor yok diyor ben B T C alacağım. Hisselerini satmaya başladı. Geçen hafta almamıştı. Bakalım bu haftalık kapanıştan sonra gelecek olan pazartesi günü açılış nasıl olacak? Ben de merakla bekliyorum.